Sarıkaya Mahallesi ile Kızılen Mahallesi arasında yol genişletme çalışması varmış. Mersin Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafınca yapılan ve 9 kilometrelik olan bir çalışmaymış. Bu çalışmayla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Valla şu anda çok güzel bir yol oluyor. Aşağı yukarı 4 şeritlik bir yol. Bütün işlemleriyle bitiyor. Yani genişletme çalışması, filler çalışması, büzleri atıldı. Şu anda çok güzel oluyor yani. Yani köyler arasında tek yol oldu şu anda. Başkanımızdan Allah razı olsun.
1965-70 arasındaki açılan yollar hala bugüne kadar kaldı. Doğru dürüst bir onarım falan yapılmadı. Ama şimdi başkanımızdan Allah razı olsun. Her şeyi bize buraya şey yaptı. Yolumuzu da genişletti. Her şeyden memnunuz. Allah ömürler versin.